Evet değerli hemşehrilerim, bu hafta Başkana Soruyorum programının üçüncü haftası. Dolayısıyla bu hafta Başkana Soruyorum başlığı adı altında göndermiş olduğunuz soruları inşallah meşe tesislerinden, bu güzel manzaradan, Canik manzarasından sizlere cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle hepinize merhabalar. Başlayalım. İlk önce Facebook sorularımızdan başlayalım. Facebook yorumlarımıza, başlığımızın altına gelen sorulardan başlayalım. İlk yorum atan kardeşimiz Ahmet Abonoz. Başkanım merhaba. Sorduğum soruyu anlatamadım galiba. Evet, Ahmet kardeşimiz geçen hafta da bir soru sormuştu. Tam soruyu anlayamamıştık, açık değildi. Dolayısıyla e, soru eğer buysa, Hasköy'e pazar kurulmuyor, kurulsun başkanım talebi ise Hasköy'e zaten pazar kuruluyor. Biz e, eskiden gelen tüm pazarlarımızın mevcudiyetini koruduk. E, hiçbir pazarımızı iptal etmedik. Hasköy'de pazar kurulduğunu biliyoruz. Ancak Meşe bölgesinde Hasköy pazarı çok uzak kaldığından bir meşe pazarın kurulmasını istiyoruz. Bu bölgede nüfus ve konut sayısı çok fazla ve halk ihtiyacını manavlardan karşılamak zorunda kalıyor. Yer olarak da mahalle sakinleri olarak Uğur Okulu ile Meşe Camii'nin bulunduğu yolu düşündük. Siz de uygun görürseniz buraya pazar kurulmasını talep ediyoruz. Evet Ahmet kardeşim, bu hafta biraz daha net açıklayıcı olmuş. Pazar konusu şu anda gündemimizde olan bir konu ama öncelikle şöyle bir bilgilendirmeyle e, girelim, sorunu cevaplayalım istiyorum. E, biliyorsunuz şu anda Canik'te e, her hafta altı pazar kuruluyor. E, altı ayrı noktada altı pazar kuruluyor. E, size de en yakın pazar e, Hasköy pazarı. Dolayısıyla siz bunu biraz daha yukarı taşıyalım. Meşe bölgesinin olduğu alana taşıyalım istiyorsunuz. Evet, haklı olabilirsiniz. Orası biraz daha nüfus yoğunluğunun farklı olduğu bir yer. Belki yeni pazar değil ama mevcut pazarlarımızın yerlerini değiştirerek bu talebi karşılayabiliriz diye düşünüyorum. Bunu arkadaşlarımız değerlendiriyorlar. Zaten bizim de kafamızda böyle bir şey vardı. Yine esnaf arkadaşlarımızla da görüşerek, istişare ederek bu konuda bir çözüm üretmeye çalışalım inşallah. Ahmet, sağlıcakla kal. Osman İmdat Beyefendi, açık ve samimi düşünceleriniz için teşekkür ediyorum. Güzel insan demiş. Evet, ben teşekkür ediyorum Osman Bey. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Burak Uzun, aa cevaplamışsınız. Yeni gördüm. Teşekkürler demiş. Evet Burak, geçen hafta sorun vardı. Ee, cevap vermiştik. Futbol takımı, siyasi parti, şarkıcı ya da bir düşünce akımı. Evet, futbol deyince e, Samsunspor. Yani bu değişmez. Ona evet cevaplayacağız demiştik zaten Burak kardeşim. Tüm soruları e, olduğu şekilde e, okuyup ve cevaplarını verelim istiyorduk.
Ee, biz sözümüzü tutan insanlar grubundayız. Dolayısıyla bir problem yok. Ee, siz sorun yeter ki aklınıza ne varsa birinci ağızdan doğru sağlıklı bilgilendirmeyi e, bizler de yapalım. Zaten ana gayesi de işin buydu. Yine Aykut Ekinci kardeşimiz, içten ve samimi yanıtınız için teşekkür ederim. Sosyal medyayı kullanarak daha iyi iletişim kurmanın güzel bir örneğini oluşturuyorsunuz. Tebrikler. Evet Aykut Bey, amacımız da tamamen buydu zaten. Ee, iyi temennilerinize teşekkür ediyorum ben de. Ee, birinci ağızdan daha hızlı bir şekilde e, ve istenildiği anda açılıp izlenebilecek e, ve geçmiş sorular da orada olacağından e, belki yenisini soru sorma ihtiyacı hissetmeden oradan da tarayarak sorularınıza cevap bulabileceğiniz bir program oldu. E, bu üçüncü haftaydı. E, iki haftayı geride bıraktık. Çok olumlu geri dönüşler aldık bu anlamda. Ben teşekkür ediyorum sana da. İklim, sel, kriz ve ben. Hım demiş. Canik'in girişinde bir tabela olsaydı ne yazardınız? Evet, hım, ben de aynı şey dedim. Güzel bir soru sormuşsun. İklim, e, Canik'in girişinde bir tabela olsaydı ne yazardık? E, herhalde şunu söylerdik. E, Karadeniz'in en güzel e, ilçesine hoş geldiniz mi yazardık? Herhalde böyle bir şey yazardık. Gerçekten de e, Canik e, konumu itibariyle güzel bir e, coğrafyada, güzel bir lokasyonda bir ilçemiz. E, İnşallah üreteceğimiz, ürettiğimiz projelerle de e, kısa vadede hak ettiği yere gelecek. Dolayısıyla herhalde Karadeniz'in en güzel ilçesine hoş geldiniz e, gibi ve benzeri bir cümleyi yazardık diye düşünüyorum. Şu anda da buna benzer bir cümlemiz de var aslında iklim. Evet, İsa Torun, Sayın İbrahim Sandıkçı, Gazi Osman Paşa Mahallesi Şekerahmet Sokak'ın alt tarafında oturuyorum. Belediyemize geldim. Oranın kentsel dönüşümüyle ilgili soru sordum size. Ulaşamadım ama bir muhatap da bulamadım. Oraya Büyükşehir bakıyor diyorlar. Hiçbir şekilde cevap yok. Bu konu hakkında net bir cevap verir misiniz? Ee, Gazi Osman Paşa Şekerahmet bölgesinin planlarını Büyükşehir Belediye'miz yapıyor. Ee, birlikte ekiplerimiz çalışarak projeyi tamamlıyorlar. Öyle zannediyorum e, bu yıl sonuna kadar proje tamamlanır ve biz o bölgede yaşayan tüm vatandaşlarımıza ileriye dönük e, nasıl bir yol izleyebileceklerine yönelik bir açıklamayı e, inşallah Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Demir ile birlikte yapacağız. E, bu kadar sabrettiniz. iki üç ay içerisinde inşallah netlik kazanacak. İnanın biz de e, sizin kadar e, oraya çözüm üretememenin ve üretememiş olmanın veya sürecin uzamasının rahatsızlığını hissediyoruz. E, ama az kaldı. Biraz sabır İsa kardeşim. Kiralık Vosvoslar Samsun demiş ki başkanım saygılar. Aydınoğlu sokakta bir tane okul geçidi levhası yok. Çocukların her sokaktan gelip bu sokakta birleşerek karşıdan karşıya geçmeleri söz konusu ve çok tehlikeli. Daha birkaç gün önce bir öğrenciye bu sokakta araç çarptı. Bu sokağa levha ve hız kesici konusunda yardımcılarınızı rica ediyoruz.
Biraz daha Büyükşehir Belediye'mizin ilgisi alanında ama bunu hemen iletelim sorumlu yetkili arkadaşlarımıza. İnşallah oraya e, yaya geçidi, hız kesici e, arkadaşlarımız U K M kararını alarak e, buraya acil bir şekilde çözüm üretelim. Barış Yıldırım da olabilir, e, bireysel dram da olabilir. E, nereye çekersen oraya gidiyor aslında ama herhalde Barış Yıldırım'dır. Başkanım merhaba, pişmanlık duyduğunuz bir durum oldu mu? Evet, Barış diye hitap edelim. Barış kardeşim, Barış olsun adın değilse de e, pişmanlık duyduğunuz bir durum oldu mu? Bunu belediye başkanlığı dönemiyle alakalı soruyorsun herhalde. E, başkanım çok böyle pişmanlık duyduğum bir durum olmadı ama e, şu olmadı desem bir yalan olur. E, yapı olarak biraz daha böyle bir mükemmeliyetçi bir yapım var. Olan her şeyin e, tam olmasını, eksiksiz olmasını e, ve kalitenin başarının da detaylarda saklı olduğuna inanırım hep. E, bu anlamda belki e, o seviyeye çıkamamış olmanın e, bir pişmanlık demeyelim ama da eksikliğini hissediyor olabilirim. Ama e, net olarak şu konuyla alakalı şunu yaptım, pişman oldum diyeceğim e, aslında çok da bir şey yok.
Soru yorum programı yaptığınıza pişman mısınız?
E, yok, ben tam tersi e, işin gerçeği bu programa başlamadan önce bu kadar e, ilgi alakada beklemiyordum. E, gerçekten e, ilçenin fiziki ve temel ihtiyaçlarının haricinde de e, insanların bizi önemsediğinin de buradan e, karşılığını ve geri dönüşünü alıyoruz. E, kesinlikle değil, güzel bir program oluyor. E, bu konuda pişman değiliz. Hatta e, gerçekten çok ilginç sorular da geliyor. Bazen cevap vermekte zorlandığım, yapı itibariyle de çok e, rahat konuşamadığım konular da olabiliyor bunlar. E, ama biz şu ana kadar memnunuz. Takip etmeye devam edin bizi arkadaşlar.
Başkanım, belediye olarak pişmanlık duyduğunuz olarak algıladığınız soruyu hayatınıza dair cevap da alabilir miyiz?
Evet, hayatımıza dair pişmanlık duyduğum yok. Yok. Ben şuna inanırım. Ee, biraz kadercilik vardır. Bizler e, buna inanan insanlarız. Dolayısıyla e, tercihlerimizi yaptığımız işler doğrultusunda e, belirleriz. Şöyle yaşımız elli gibi ama e, hadi on beşini çıkalım. otuz beş senedir çok net anlamda şu olayı yapmasaydım iyi olur mu dediğimde çok bir olay anımsayamadım şu anda. Ee, yok diyelim, inşallah bundan sonra da olmaz. Tüm kararlarımız isabetli olur, e, doğru olur. Hele de şu anki konumuz, pozisyonumuz, e, görevimiz itibariyle de e, bunun asla olmaması gerekir. Çünkü vereceğimiz en ufak bir e, hatalı karar e, bölgemizi etkileyecektir, bölgemizin gelişimini etkileyecektir. E, veya daha iyisini yapabilecekken bir alt seviyede kalma durumu vardır. Bu da hiç arzuladığımız şey değil aslında.
Evet, e, Ümran Kaplan elli beş, sizi seviyoruz başkanım. Teşekkür ediyorum Ümran. Bizler de sizleri seviyoruz. Sağlıcakla kal. Allah'a emanet ol. Sevval Avlar, başkanım Hasköy Mavi Yeşil Ses'in pazartesi pazarını geri istiyoruz. Uzaklara pazara gitmeye çok zorlanıyoruz. Lütfen kolay gelsin. Evet Sevval, e, bu pazar konusunu e, daha önce de işledik. E, senden önce de soran kardeşlerimiz vardı. Bununla alakalı bir çalışmamız var. E, belki yer değişikliğine e, gideceğiz bazı pazar yerlerinde. E, gün tercihi bizim için hiçbir önemi yok biliyorsunuz. E, daha önce de söylemiştim. E, haftada üç gün hangi gün istiyorsanız, esnaf kardeşlerimiz de hangi gün uyuyorsa, vatandaşlarımızın isteğine hangi gün uyuyorsa biz o güne o pazarın orada açılmasına müsaade ederiz. Bununla alakalı en ufak bir e, sıkıntımız yoktur. Yeter ki siz ortak bir mutabakatta sağlayın ve bunu bize bildirin. Bununla alakalı tabii ki bu organizasyonu, bu koordinatörlüğü de biz yapacağız. E, önümüzdeki hafta içerisinde bununla alakalı daha net bir kararla e, inşallah e, varsa yapacağımız değişiklikler onlar da sahaya yansıtmış olacağız.
Özfidan'ı başkanım atladık.
Sevim Özfidan var. Oraya atladık.
Ümran Kaplan'ın üstünde.
Evet, Özfidan Sevim kardeşimizi herhalde atladık. Arkadaşlar uyarıda bulundu. Başkanım başarılar, işin gücün rast gitsin demiş. Özfidan Sevim, teşekkür ediyorum iyi temennilerinden dolayı. Evet, Sevval Avlar bir mesaj daha yollamış. Mavi yeşil çok istedi. Sizi başkan seçmeyi de başardı. Evet Seval Hanım, teşekkür ediyorum desteğinize. Bizler de sizlere layık olmaya çalışıyoruz. Çalışmalarımızda sizlerin bize olan desteğini gece gündüz var gayretimizle inşallah ekip olarak çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Sizler bize güvendiniz. Bizler de sizleri inşallah mahcup etmeyeceğiz bu konuda. Sevgi Sekban, başkanımız iyidir. Allah'ım işini kolaylaştırsın. Allah Rabbim yar ve yardımcınız olsun demiş. Evet Sevgi Hanım, teşekkür ediyorum. Allah sizlerin de yar ve yardımcısı olsun. Tarık Çelik, T C K, Canik'te cenaze hizmeti verecek misiniz? Oo, Tarık, inşallah Canik'te yaşayamıyorsundur diyeceğim. Çünkü Canik'te yaşıyorsun ve bizim cenaze hizmeti verdiğimizi bilmiyorsan eğer, bu inan bizim eksikliğimiz. Ee, belki de bu programın da şu anda e, dolduracağı bir boşluğu da burada görmüş oluyoruz. E, göreve geldiğimizde ilk yaptığımız iş cenaze çadırı satın almaktı. Ee, inanın bu böyle. Göreve geldiğimizde belediyede ilk yaptığımız icraat cenaze çadırı e, satın almaktı. Çünkü e, hastasına, ölüsüne sahip çıkmayan, hizmet veremeyen, vatandaşının kötü gününde, acı gününde yanında olmayan bir idareden geri ne yaparsa yapsın e, benim için çok fazla bir şey ifade etmeyeceği inancıyla e, bu tür bir e, çalışma içerisine girdik. Dediğim gibi ilk icraatımız cenaze çadırı olmak, almak oldu ve o günden bugüne tüm cenazelerimize talep edildiği anda e, cenaze çadırı, e, sandalye, masa, çay seti, çay, şeker e, ikramı düzenli olarak yapılmakta e, ve yapılmaya devam ediliyor. Tarık'cığım bunu böyle bilin.
Yıldırım yirmi beş on altı iki bin beş yüz on altı Yıldırım. Başkanım, belediye binası yan tarafında bulunan cami ne zaman biter? Evet Yıldırım, e, geçen dönemden, eski dönemden başlayıp bu dönemde bitmeyen bir iki proje var. Bugüne kadar sarkmasının ana teması aslında zaman zaman bu soru geliyor bana. Sahada da dolaşırken vatandaşlarımız soruyor, merak ediyor. Ya başkanım hemen belediye binasının yanında cami var, bunu niye bitirmiyorsunuz diye. Ee, inanın e, bu konuda en az sizler kadar ben de hassasım. Ee, özellikle cami, mescit, e, medrese, eğitim alanları falan e, benim üzerinde önemli durduğum konular. E, yalnız bazen isteseniz de e, ani ve e, hızlı çözüm üretemeyebiliyorsunuz. Bunun da sebebi hukuki sorunlar. E, bu cami, merkez camimizde, belediyemizin yanındaki camimizin de bugüne kalmasının ana yegane sebebi hukuki bazı sıkıntıların oluşuydu. E, dört beş ay önce bunların hepsini temizledik. Daha önce, bizden önce orası ihale edilmişti. O sorunları hallettik ve tamamen cami o ihaleden soyutlandı. Şu anda derneğimiz, kurduğumuz yeni bir dernekle birlikte çalışmamız başladı. üç dört aydır şu an ciddi yoğun bir çalışma var cami içerisinde. Hedefimiz inşallah, hedef olarak Ramazan ayını belirledik. iki bin yirmi ikinin Ramazan'ında orada camiyi açalım ibadete diye planladık. İnşallah aksamaz. iki bin yirmi ikide inşallah Yıldırım sen de gelirsin, birlikte ilk namazı kılmış oluruz camimizde.
Namaz kıldırma sözü veriyor musunuz başkanım?
Camimizin imamı var, sıkıntı yok ama olmazsa, raporlu olursa, iş bize düşerse belediye başkanı olarak onu da yapmak durumdayız. Yaparız da inşallah. O anlamda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sefa Blogger, Sayın Başkanım, pandemi öncesinde her ay bir kişiyi ilçemize davet ediyordunuz. Evet, konferans veriyorlardı. Örnek Bekir Develi, Sıtkı Aslanhan, e, Sait Ercan da vardı, yazmamışsın. Çok beğenilen bir proje. Devam edecek mi? Devam edecekse ne zaman başlar? Başarılar. Evet Sefa, güzel e, bir soru. Bizim de önemsediğimiz e, bir alandı bu. Biliyorsun pandemiye kadar e, her ay bir düşünürü, bir yazarı, kişisel gelişim uzmanını ihtiyacımıza göre ilçemize getirip vatandaşlarımıza buluşturuyorduk. Ama pandemiyle bu inkıtaya uğradı. Ara vermek durumunda kaldık. İnşallah arkadaşlarımız, kültür müdürümüz bu konuda çalışmalarına devam ediyor. Ee, önümüzdeki aylarda yine kaldığımız yerden pandemiyle doğru orantılı olmak kaydıyla e, inşallah e, başlayacağız. Sefa, teşekkür ediyorum sorun için. Evet, D G S iki bin yirmi bir demiş. Başkanım, insanlarımız oturmaya adam gibi kiralık ev bulamıyorlar. Artık şu eski binaları yıkın da yenilerini yapın. Boş arazileri doldurmayın, yeşillik lazım ne olur demişsiniz.
Evet, D G S iki bin yirmi birli tam da bizim istediğimiz aslında bu. Yapı stoğumuzun, Canik'teki yapı stoğumuzun yüzde yetmiş, yüzde seksenine yakını kırk elli yıllık, altmış yıllık neredeyse ömrünü tamamlamış binalardan oluşuyor. Bizler de yapmış olduğumuz yeni imar planıyla yerinde dönüşümü hızlandıralım istiyoruz. Bu anlamda ciddi gayretimiz var. İlçe içinden, ilçe dışından ciddi anlamda yaptığımız görüşmelerle yatırımcıyı Canik'e çekmeye çalışıyoruz. Biz de bu yapı stoğunun bir an önce hem sağlıklı yaşam, güvenli yaşam anlamında hem de daha yaşanabilir bir çevre anlamında bu yerinde dönüşümü başlatalım istiyoruz. Yine kentsel dönüşüm çalışmalarımız biliyorsunuz başladı. Şu an Yeni Mahalle'de emlak konutu yapmış olduğu yedi yüz daire İnşallah vatandaşlarımıza bu yıl sonu itibariyle teslim edilecek. Ee, yine peşinde akabinde Soğuksu Mahallesi'nde yapacağımız kentsel dönüşümle Büyükşehir Belediye Başkanlığımızla birlikte e, Soğuksu kentsel dönüşümle birlikte kısa zamanda inşallah e, bu dediğin hüviyete Canik e, kavuşmuş olacak. Kerem Akpınar elli beş, Başkanım Kaleboğazı Köyü'nde taş ocağı ne zaman faaliyetine son verecek? Taş ocağının üzerinde evler var, ne kadar güvenli? Ayrıca köyümüzdeki evimizden karşıya bakarken çok güzel bir görüntümüz vardı. Şu an aynı şeyleri söyleyemiyorum. Evet Kerem, Kaleboğazı'nda taş ocağımız var. Oradaki taş ocağımızı e, biliyorsunuz kırsalımızda ciddi anlamda iki yıldır e, yol yapım çalışmaları devam ediyor. Özellikle Büyükşehir Belediye'mizin e, ağırlığında ve kontrolünde yapılan bu çalışmalarla e, iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde yaklaşık iki yüz yetmiş kilometreye yakın e, yol yaptık. E, sen de takdir edersin ki Kerem, bu yolların yapımının malzemesi, e, altyapısını bir yerden temin etmek durumundayız. E, Kaleboğazı'nda da Büyükşehir'imize ait bir e, ocağımız var. Malzeme çıkardığımız ve oradan sonra mıcır yapıp yollarımızı rehabilite ettiğimiz malzeme bu. Yaklaşık sona geldik. Çok fazla bir çalışmamız kalmadı grup yollarında. E, İnşallah kısa zamanda e, orasındaki çalışma biter. Tabii buradaki kullanım hakkı, takdir hakkı Büyükşehir Belediye'mizindir. Bittiğinde de orası yine doğaya uygun bir yapı haline getirilir. Evet Kerem, ben çevre duyarlılığından dolayı sana da teşekkür ediyorum. Hatice Elif Yalkındem, kararsız kaldığınız anlarda danıştığınız bir akıl hocanız var mı? Evet Hatice, e, güzel bir soru sordun. Bir akıl hocası demeyelim ona ama istişare ettiğimiz e, büyüklerimiz, daha önce bu işi yapmış veya farklı alanlarda e, uzman olan, e, güvendiğimiz, bir beklentisi olmayan e, arkadaşlarımız, abilerimiz, hocalarımız var tabii ki. E, kararsız kalma durumumuz da zaman zaman oluyor, olmuyor değil. İki doğru arasında birini tercih etmek durumunda kalabiliyoruz. Hangisinin daha iyi olması veya ileriye dönük bölgeye hangisi daha faydalı olur anlamında kararsız kaldığımız anlar oluyor mu? Oluyor. Bu anlamda da bu kardeşlerimizden, abilerimizden, hocalarımızdan Başkanlarımızdan yardım alıyoruz, almıyor değiliz. Zaten istişare kültürümüzde olan bir şey. İstişareyle çalışma yaptığınızda hata da yapmıyorsunuz. Yapsanız da çok ufak tefek hatalar oluyor. Hatice Hanım, ben teşekkür ediyorum. Güzel soru sorduğun için. Yasin Taşpınar, belediye başkanı iken başınıza komik bir olay geldi mi? Yani biraz yok. Biraz genelde böyle kaşar çatık biri olarak insanlar ilk gördüğünde beni algılıyorlar. Çok da böyle komiklikler olmuyor gibi geliyor. Ekip biraz daha ciddiyetle işine sahip çıktığı için böyle geniş durumlara e, düşmüyoruz belki. E, hani öyle anımsayabildiğim süreç içerisinde ya şu da çok komik oldu diyeceğim bir olay şu anda e, anımsayamadım ama olur da e, aklıma gelirse bir dahaki hafta e, inşallah e, cevaplarız onu da. E, evet, bu hafta da sorularımızın sonuna geldik. Bir dahaki haftaya sorularınızı inşallah bekliyorum. Ee, sağlıcakla kalın. Bugün sizlere meşe tesislerinden, e, Canik'in e, bir tepesinden diyelim. Çünkü Canik tepelerden oluşan bir e, coğrafyada, bir lokasyonda e, güzel bir cephesinden, güzel bir tepesinden e, Samsun manzarasıyla e, sizlere sorularını cevaplamaya e, çalıştım. Ben hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.